Dua ediyorlar diyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız.
Bir de yaptıralım da bir ay süre bekliyor. Binayı kontrol ettirmeye gidiyorsun.
Hı, tamam. Takım arkadaşım atlıyormuş. Bir an korktum.
Binayı kontrol ettireceğim diyor.
Eyvah düşman atlıyor diye.
Sana altmış gün süre verecek. Yani kırk gün boşaltmayacak.
üç numara da benden geliyor.
Ne diyeceksin?
Güzel güzel.
Var mı dedim yaptıracak bir
Ben shelter atladım valla.
Dedi bize beş yüz altı yüz bin lira lazım dedi.
Karakterim at kafası oldu.
Hangi beş yüz altı yüz bin lira diyorsun ya?
<clears throat>
yüz bin lira, bir milyondan aşağı maliyet yok.
Lan shelter bu kadar küçük bir yer miydi diyeceğim.
O kadar olur mu? Bilmem ya.
Tam shelter değil galiba bura. Hadi kanki bakak evlere.
Biraz daha bekleyelim. Biz bekleriz de deprem bekler mi?
At kafası, at kafası.
Varsa bir imkanı
Ben bir at kafasıyım, at kafasıyım.
toparlarız emeklerimizi yaparız.
Aha, tamam.
Gösterip gösterdiğin zaman binayı gelip bakıp da riskli dediği anda sana kırk gün süre veriyor.
Hmm. <clears throat> Arkadaşlar elli altı aboneymişiz. Çok sağ olun.
otuz gün mü? Kaç gün veriyor?
Oğlum sekiz x dürbün var lan. Oha.
Binayı boşaltın diyor.
Kullanabileceğim hiçbir alan yok ama sekiz x dürbünü başkalarına kaptırmalıyım.
Ondan sonra diyor yasal süreci geçin diyor. Ondan sonra bir ay daha süre veriyor sana.
Kaptırmayalım. Mevzu var lan.
Bu bir ay içinde diyor işte kentsel dönüşüme yıkacaksın, yapacaksın neyse işte ona başlayacaksın diyor.
He, mevzu yokmuş.
Başlamadın mı?
Mevzuya çağırın lan.
Binayı yıkarım diyor.
Geldim lan.
Harfiyat parasına varana kadar alıyor senden. Ondan sonra da toprak arsa olarak kalıyor.
Yuh yuh, insan bana da bir şey bırakır be. <clears throat> Lan bu nasıl silah lan?
Şimdi bak yeni bir şey çıkarmışlar. Cumhurbaşkanı açıklamış.
Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz benden?
Kimseyi şehir bırakmayacağız diye.
Bu nasıl silah? Bu ne ya?
İstanbul'da yüzde bir, bir buçuk milyon konutu İstanbul'da bir yere taşıyacağız diye şey çıkarmışlar.
Bu nasıl bir silah?
Herhalde bir yerlere boşaltacaklar bayağı bir yerden.
Ulan şimdi tükürdüm ağzınıza. Ha, tüküremedim.
Riskli, bizimki de risk alanında Fatih. Bir şekilde bin beş yüz dokuz İstanbul depremi bugüne dair hangi bilgiler veriyor? Boşaltacaklar.
Lan beni bekle. Tamam, bu ilk killdi. O U M P. Güzel güzel. Aslında şu evde biraz daha U M P mermisi vardı da neyse.
Fatih Kocaeli Kırıkkale Kahramanmaraş, Osmaniye, Kayseri.
Hiç uğraşmayacağım.
Oo.
Allah sekiz x'e aldım ne olur ne olmaz diye.
Anne.
Farm'a gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlerle birlikte de P U B G oynayabiliriz. Adım Samet otuz bir oyunda. S S O'su büyük. Samet otuz bir oyunda yazın. S S O'su büyük.
Şey yani falan.
Dikenli tuzak. Bana ne dikenli tuzak varsa.
Bana bir kokteyl hazırla yürü. Çilekli muzlu olsun. beş altı tane çilek. Yatarken yiyin yine yapayım.
Bu, bu elimdeki silah bayağı şeyli vurduğu için aldım. Yoksa yani bu silahı çok sevdiğimden değil yani. Burada çok kötü bir tane sniper var, almayacağım. Seviye iki yelek. Bir tane benzinimiz var, o bize yeter. Ne olur ne olmaz diye şu pencereleri kırıyorum. Bir arkadaşım olsa şu P U B G'de oynayacağım arkadaşlar ama yok şu an bir arkadaşım P U B G'de. Yani olsa ondan video çekeceğim de yok işte.
İstanbul Kağıthane Devlet Hastanesi Şişli Hamdi Ekber Hastanesi'nin Cerrahpaşa'yı şeye taşıyorlar. Havaalanına. Kapatıyorlar Cerrahpaşa'yı.
Uzi alın. Abi U M P iyi güzel de.
Kayseri İncesu'da dört nokta dört artçısının ardından yeni bir deprem daha oldu diyor.
Ama Uzi ile ne olmaz ki ya.
Vay anasını ya. Allah Allah.
Tamam, kaskımız seviye iki oldu.
Deprem ve etkilen deprem deprem yeni yaşam yolunda her şey çok iyi.
Abi adam akıllı silahlar bulamadık bir ya.
Bak, kentsel dönüşümde kimsenin kaprisini bağlanıp da kaybedecek zaman yok diyor.
Kar doksan sekiz ile düşman öldür görevim varmış ya.
Gördün mü?
Neyse Pochinki'ye bir gidelim, ben hemen kaydı açacağım.
Ses kanalın orada belediye falan Arkandan olacaksın.
Arkadaşlar konumumuz Pochinki değil, drop. Drop tabii ki de daha önemli.
Niye?
Araba da buldum Allah'a şükür. Bir tane benzinim var.
Öyle değil mi?
Neyi öyle?
Benim iş şeyleri.
Kuyruk kurtaracağım ne yapayım ben?
Aa düşüyor lan.
Hı. Sen geri para kazan. iki bin lira sonra yani. Bak şu meyve var ya, soğuk ya.
Drop kafama düşse acaba ne olur?
Geldi.
Bunu merak edenler hiç var mı? Ama tabii ki de öyle bir manyaklık yapar mıyım ben? Yapmam.
Ama diyor görmüyor sanki dibine kadar çürümüş. Damar mı gözüküyor? Yok diyor, senin canın niye acımıyor?
Koş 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 koş.
Niye ağlamıyorsun?
Abi A V M çıktı. Oğlum siz şimdi nane yemediniz mi?
Ben evine yine gideceğim.
Bakın o sekiz x'i iyi ki takmışım ha.
Oğlum sen yukarıdaki dişlerini yaptırmadın mı?
İyi ki diyorum bak.
İki burada bıraktım.
Niye daha halen yukarıdaki diş?
Sekiz diş var.
Bu arada iki numara ölecek.
Lan iki tane burada var. Oradan bir tanesi gene çürük. Benim ne oldu biliyor musun?
iki numaranın yanına mı gitsem?
Sen ne yaptın?
Diş etimi, diş eti dişin üstüne çıkmış, tamam mı?
Aman iki numarayı kurtarıyorlardır belki de diyeceğim de.
Ondan sonra
Yok olmuyor. üç numara onu kurtarmaya gider.
üstüne çıktığı için yediğin yiyecekler diyor içine giriyor, gözükmüyor zaten diyor.
Ama ben de oraya gideyim.
Neyini fırçalayacaksın diyor. Diş eti kabartmış.
Sen dişleri yaptırdın komple demedin mi?
Komple yapılır. Sekiz diş yaptı, yaptırdın sen.
Dur lan, A V M'nin mermilerini atmayayım.
Sekiz diş. Komple nerede yaptırdın? Sekiz diş yaptın.
Ulan oğlum adamı kurtarsanıza.
Oğlum dişin üstüne diş geçirmedin mi? Dişlerin üstüne diş geçirmedin mi?
Savaş var demek ki orada.
Yarısını mı yaptın?
Sonra şu girdi de ilk bir tane sekiz diş var ya, arkadaki iki diş hariç işte.
Koşun, mevzu var. Ananı satayım, ölüyor. Adam ölüyor mu canım? Ulan üç numara kurtarsana.
Niye diyorsun onu?
Değil mi?
Lan dur. Lan bırak. Lan. Kurtar. Ulan kurtarsana. Senin ben kafan. Ulan o kadar yol geldik anasını satayım. Lan dur. Ne oldu lan, öyle binermiş işte arabana. Zaten bu senin araban değil ki, benim arabam. Adam herhalde kurtarım derken yanlışlıkla taşımaya bastı. Bende de aynısı oldu arkadaşlar.
Türkiye'nin otoriter olup olmadığını e, ne zaman o hani benim baktığım yerden e, farklı görebilirim. Onu da muhalefetin iktidar olduğu zaman ortaya bugün çok güçlü bir iktidar olduğu, tırnak içinde tek adam olduğu söylenilen bir dönemde muhalefetin temsilcileri, medyası ya da kendisini muhalif konumda gören bir takım insanlar karşı taraftakilere o kadar sert sözler edebiliyorlar, o kadar sert sözler söylüyorlar.
Bu
İktidar ortaya çıkınca acaba bugünkü muhalefetin olduğu durumda neler ortaya çıkar ben hayal edemiyorum.
ne oldu lan? Öyle öldürürler işte. Birader ateş var.
Yani bu bir rövanşizm falan da da açıklanabilecek bir şey değil.
Asıl test o zaman görülür, asıl otoriterlik tartışmasını o zaman yapabilirsek yapalım.
Kanki mermini doldur.
Nereye çatıyorlar şimdi?
Araç basması
Ya şu an bir şey yok. Çalışma yapıyorum.
Sen ve ben varız sadece.
Bir sürü bölüm kapatılmış o zaman orada. Her, hepsini kapatmışlar.
Hı.
Çocuk ağacı dışında bir sürü bölüm vardı ya Ceren.
Ee, Pubg Mobile New Beta
Lan beni bıraktın.
Yeşilköy dedi biri.
Yeşil
Anne, benim ayaklarım içe basıyormuş ha, yeni fark ettim. İçe basmaktan bak bacaklarım yamuldu. Bu kemik var ya, bu böyle düşünce buradan çıkıyor kemik.
Olanların önünde alan açılması
Nasıl işe başlıyor?
İçe içe, şöyle içe yani şöyle. Fark etmiyordum ama öyle ben
ve e, ne yazık ki görebildiğim kadarıyla kurumsal olarak buna bağışıklık gösterme lüksünün
böyle ben zayıflıktan zannediyordum.
Oh canıma değsin. Oh.
Yani yürüyüşü yok.
Ne oldu lan, o koyduğum dikenli tuzağa mı yakalandın ha?
kıyaslamıyorum. Bir diğer
Ha ha ha, ben binemezsem sen de binemezsin.
Kayseri bölgesi de dört nokta dört sarsıntının ardından dört büyüklüğünde deprem yaşandı.
Sen patlamayı hak ediyorsun oğlum. Sen daha kötülerine de layıksın.
Olacak oldu da artık birbirine yerleşiyor her yerine.
Zaafa uğramış bir ülkeyle karşı karşıya olduğumuzda
Bizim Farabi Hoca diye bir matematik hocası vardı.
Aman aman bomba bana geldi değil mi?
Buradan taşınıp Başakşehir'e gitmiş.
bir başka şey de burada
Bizim matematik hocası da dalga geçiyor.
kamusal alan denilen şey daraltıldıkça
Arabası var, okula otobüsle geliyor ya.
Orada arkadaşlar ben at kafasıyım.
Okulu var, bilmem nesi var zaten şurada burada. Deprem olacak diye taşınıp Başakşehir'e.
Lan dur, kaskımı nereye bıraktım?
sayısız örneği var ee, geçtiğimiz dönemde.
Kafam at kafası, onu gösterdim.
Bir düdüklü tencere gibidir. Toplumun üstüne bastırdıkça bir yerden çıkar. Şimdi
Ne oldu lan, ben bilemezsem sen hiç bilemezsin.
gönül ister ki evet spor müsabakası, spor.
Hak etti arkadaşlar.
Öyle işlemiyor. Bak, bir Cumhuriyet'in simgeli olduğunda kimsenin üzerinde hiçbir
O zaman az kişi kalınca ben hemen geleyim. Arkadaşlar yirmi dört kişi kaldı. Bütün ekip öldü.
Yapabildiğimiz kadarını yapmak zaten ya mesele. Sadece şunu söylemek istiyorum. Üstüne düşündüm ve iki gün boyunca ben duygusal bir adamım, tanıyan arkadaşlarım da biliyorlar. İki gün evden çıkmadım ve ağladım programda.
Alana gireceğim. Adamla da anlaşmıştık valla.
Sürekli düşündüğüm bir şey vardı.
Ne güzel de anlaşmıştık. Arkadaşlar bugün veya yarın soru cevap videosu. Aslında video değil, shorts olarak atacağım da.
Mucize.
Yani. Anket yapacağım yine.
Ona şeyleri var.
Hangi oyunun videosu gelsin diye. Anket demeyelim de ona özel bir video yaparım yani. Oğlum benim param nasıl dokuz lan? on olsaydı ne güzel şundan alacaktım ya. O ne? Araç radarı. Bir alayım ya.
Ali abi. Ne düşünüyorsun ya?
Kardeşim orada araç olduğunu ben de biliyorum da.
Ne var ne var? Uyusana.
Oradaki araç bozulmadı mı lan?
Çölün ortasında kıyı.
Oradaki araç bozulmuştu ya oğlum.
Ne araç oğlum?
O ateş var. Birileri sıkıyor da sıkılayıp duruyor. Oha nereden sıkıyorsunuz?
Gel tabii yat uyu.
Lan nereden sıkıyorsunuz?
Nerede? Sen hiç uyumaz mısın? Uyuyorum. Ben niye hiç görmüyorum? E uyuyorsun.
Öküz gibi ateş ediyorlar ya. Adamsanız buraya gelin ölüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Oo. Tamam lan V S mi istiyorsun gel.
Üç gün mü? Ne üç gün mü?
Oo ateş var.
Üç dakika. Değil mi? Tabii ya.
Bunlar ne kadar kolay ölüyor lan. Bundan işime yarayacak başka bir şey yok. Eyvah. Ha tamam lan alan bitiyor. Ha bitti. Tamam alan burada durdu. Çok iyi. Beni saymazsak on dört kişi var şu anda. Beni saymazsak on dört kişi var şu an. Ulan var ya ilk bulduğum evde sekiz x çıktı var ya iyi ki aldım. Allah. Ama o, ama o araç radarı ne işime yaradı ki? Yani bozulmuş aracın yerini gösterdi bana direkt. Oo ateş. Oha.
Haberim var konuştum.
Oğlum adam çok seri taradı lan. İlk yediye girdim. Olsun bu da bir şeydir. İlk yediye girmek de güzel. Neyse. Ama güzel dayandık mı dayandık.
Erteleme maçında yeni transferlerinden yararlanamayan Beşiktaş, nedeniyle eleştirilmişti.
Ama kazanmaya yakındık be.
Eleştirileri dikkate alan Teknik Direktör Şenol Güneş'in yeni oyuncuların takıma katılması
Ama olsun. Olsun, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, çıkıp yeniden girdim. Level on dört olduk.
Galatasaray'da hedef Mauro Icardi. Yönetim Arjantinli golcünün bonservisi almak için harekete geçti.
Tamam.
Kısa sürede taraftarın sevgilisi olan Icardi'nin bonservisi için Paris Saint-Germain'le görüşmeler başladı.
Bunlar ne işe yarıyor ya?
Fransız temsilcisinin on beş milyon avronun üstünde bir beklentisi olduğu bildiriliyor. Galatasaray iki bin yirmi dört sezonu sonuna kadar Paris Saint-Germain'le sözleşmesi devam eden Icardi için yedi sekiz milyon avro civarında bedel ödemeyi planlıyor.
Evet, on klasik maç yapmışım. Seviye on dört ol görevi.
Fransız yeteneğin ikna olması durumunda Sarı Kırmızılıların sezon bitmeden bu transferi sonlandırması bekleniyor.
Ve yüz elli dakika geçirme görevi.
Mauro Icardi'nin de kariyerine Galatasaray'da devam etmeye sıcak baktığı öğrenildi.
Evet. Ne çıktı? Ulan silah kutusu çıktı, o da bir kere çıktı lan bana.
Yaz transfer döneminde Paris Saint-Germain'den kiralanan Icardi gösterdiği performansla dikkat çekti. Sarı Kırmızılı formayla on üç resmi maça çıkan sekiz yaşındaki futbolcu dokuz kez fileye sarstı, altı da gol pası verdi.
Ha dur bir dakika lan. Bunlardan on tane olmuştu galiba. Bir dakika, açabiliyor muyum? Pardon, burada değil de kutulardan.
Fenerbahçe
Yok. Ama sadece klasik olanı açabiliyorum bir kere, tamam.
deplasmanda ilk on birde yer
Bu ne işe yarıyor lan?
Ee,
Oğlum bundan ne ara on yedi tane oldu be benden. Ne ara benden on yedi tane oldu oğlum.
babam işte
Tamam, bir tane daha malzeme sandığı kuponu çıktı.
babam da evet dedi ama.
Hı, zırh çıktı.
Kucağıma sonra ne yaptım? Ona sarıldım, ondan sonra çocuklarıma sarıldım.
Siz büyük bir kahramansınız.
Hayır. Burada sağlıklı
Oğlum bu kadın zırhı değil mi lan?
Belki markalara planlamaya, bölgesel planlamaya ve bu plan üzerinden ilerlemeye
Oğlum kadın zırhını getirmişler ya bana.
Ve servisleri size.
bilmesi lazım. Yani bu önemli. Yani nerede İ K'lar var, İ K'lar
Şundan toplayalım.
böyle.
Tamam.
Daha çok azınlıkların Şimdi adı zaten ki
Şuna da bir bakalım.
Bir başka bölümünde Orhan Çelebi ismine rastlıyoruz.
Bu ne lan?
Kimdir, kimlerdendir sorularının cevabını
Neyse arkadaşlar, ben delirmeden önce bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Sonraki videomuzda sağlıcakla kalın, hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.